Şu anda tabii ki ta, e, Ticaret İl Müdürümüz başta olmak üzere Gaziantep Esnaf Sanatkarlar Birliği ve bizim Simsarlar Esnaf Oda Başkanı olaraktan yöresel ürünlerimizle ilgili olarak bir toplantı yaptık.
Evet.
Bu çalışmalar şu anda devam etmektedir. Dün de e, Sayın Müdürümle tekrar görüştük. A V M'lerle görüşecekler. A V M'lerde e, fiyatın dörtte bir fiyatına e, iş e, yerler kiraya tutulacak. Bu Gaziantep'in yöresel ürünleri dediğimiz sucuğu, muskası, pestili, bastığı ve buna benzer olarak da Gaziantep'in kendi içerisinde yetiştirmiş olduğu ürünler bütün A V M'lerde yer bulacaktır. Bu kanunen yürürlüğe girmiştir. Şu anda da e, Gaziantep olaraktan, bizler başkanlık olaraktan bunun çalışmasını Settar Kıratlı Başkanımla beraber yürütmekteyiz. Tabii Gaziantep'in fıstığıydı, baklavasıydı. Ondan sonra Gaziantep'in yöresel olaraktan e, cevizli sucuğu, fıstıklı sucuğu, e, fıstıklı muskası, pestili, e, bunları görecekler. Bunun yanı sıra tabii ki Gaziantep'e has olaraktan gene Gaziantep ürünlerini bulup e, görüşüp şu anda onun listesi yapılmaktadır. Bunların tamamını biz e, bu yöresel ürünler satan yerlere e, diyeceğiz ki bu ürünleri bulunduracaksınız.